Evet, herkese merhabalar. Ben İrem Derici. Bugün yeni single'ım Yaz Gülü'nün fotoğraf çekimindeyiz. Hani bir stüdyolarındayız. Saçım makyajım tabii ki dünyalar güzeli Bebişka Ayla Şahin'e emanet. Sanatçı. Bu evlenmek istiyor. Bunu tanımıyorum. Anca bununla evlenir. Ay kız, sana bunu alalım. Bak ne güzel.
Yakıştı mı abla?
Yakıştınız mı bakayım? Çok. <laughs> Evet, fotoğraflarımızı Johnny Peck çekiyor. Oh, çok seviyorum. Neyse, kıssadan hisse çalışın sizin de olur diyor. <laughs> Çocukla ünlü olmak şöyle bir şey. Açıyorsun şarkıyı, çat yanında beliriyor. <laughs>
Beliririm.
Çıkar bakayım gözlüğü.
Her an yeniliklerle doluyor.
Aa.
Bak.
Ulan senin dudakların gerçek mi?
Yes. Annemin üretimi.
İşte siz dolgu yaptırırsınız, bu adam böyle doğar.
Ya.
İşte ağlamıyor, mutlu bir adam. Şarkıların hepsi yalan.
Yalan ya. Yok öyle bir şey. Ben gayet neşeli bir insanım.
Rezene çayı içiyor bu arada. Bombok bir herif.
Ve dinleyenlerim adına fazlasıyla.
Bugün en iyi çıkış ödülünü alacak. Hazırladık, kostümü bu. Teşekkür konuşmasını alabilir miyiz?
Öncelikle böylesine güzide bir ödülü bana layık gördüğünüz için hem şahsım adına hem de dinleyicilerim adına oldukça bahtiyarım efendim.
<laughs> İyiymiş.
Spor yapıyorum.
Bu olmuş arkadaşlar. Bu tamam.
Spor yapıyorum.
Pehriz.
Sağlıklı besleniyorum.
<laughs> İlaçlarımı alıyorum. Zıbarım.
İlaçlarımı alıyorum.
Hadi git ödülünü al. Hadi. Allah belanı versin. <laughs> Vermesin. <laughs>